Peki o koşu nasıl başladı? Mesela yani hep Sergen Yalçın için hep şey derler ya oyunculuk zamanında. Biz Arda'yı misafir ettik burada, Arda Turan'ı. Çok güzel şeyler söyledi sizle ilgili. Ama bir yandan da şey söyledi. Yani mesela birazdan size de soracağım aynı soruyu ama mesela Sergen abi dedi çok büyük oyuncu, efsane oyuncu. Ama Sergen abi gibi büyük oyuncuları öyle defansa getirip kolay kolay savunma yaptıramazsın de, dedi mesela. E ben de çok Sergen Yalçın savunma yaptığı zaman hatırlamıyorum.
Ben Peki ben şöyle bahsedeyim size. Ben şimdi teknik direktörlük yapıyorum. Futbolculukla hocalık çok farklı şeyler. Yani iyi bir futbolcu olman, çok büyük bir hoca olmanı falan asla öyle bir şey yok futbolda.
Hmm.
Bak asla öyle bir şey yok. O büyük oyuncu olmak, iyi oyuncu olmak, hoca olmak bunların birbiriyle hiç alakası yok hocam. Ben sana onu söyleyeyim bir defa. Hocalık çok başka bir şey. Yani yönetmek çok başka bir şey. Burada sadece kendinden sorumlusun. Gelirsin antrenmana, antrenmanını yaparsın hocam. Zaten yeteneklisindir. Kimseyi umursamazsın. Basar gidersin. Burada yönettiğin zaman yirmi beş tane oyuncu var. Hepsi farklı karakter. Hepsi ünlü, hepsi zengin ve hepsinin havasıyla uğraşmak zorundasın bir de. Hiç kolay değil yani bu. Çok zor bir yönetmek, çok zor iş gerçekten. Yani ben hocalarımıza vallahi Allah kolaylık versin. Eskiden de ben bu kadar tabii yorumculuk yaparken de futbolculuk yaparken de ben teknik direktörlüğün bu kadar beceri isteyen, bu kadar önemli bir şey olduğunu düşünmüyordum hakikaten. O zaman yorumculuğumda da bazı hocaları eleştirdim mesela. O yüzden büyük hata yapmışım yani.
Sizinle ilgili anlatılan bir hep hikaye vardır ya, siz de anlatmış da olabilirsiniz. Ben sizden duymadım ama. Şu meşhur bir free kick var, Ahmet Dursun yanınıza geliyor. Ne yapacağız diye size soruyor. E bir şey yapmayacağız. Sen gideceksin ben atacağım diyorsun.
Yok öyle değil ya. Ahmet, şimdi <clears throat> Ahmet Erfelik olduğunda mesela gelirdi.
O doğru mu?
E, abi derdi ne oldu Ahmet? İçime doğdu. Ne doğdu Ahmet içine? İşte gol atacağım ben, vurursam gol atacağım falan. Bir kere ben buna müsaade ettim vursun diye. Hocam bir frikik attı. Top yerden barajı geçmedi. Zaten son frikiydi o. Ya klasik oldu. İçime doğdu. Futbolda vardır ya. İçime doğdu. Ne doğdu içine? Ne oldu yani? Yani frikik atan belli. Şimdi ben onu çok kızıyorum. Şimdi bir takımın korner atanı bellidir. Herkesin duracağı yerler zaten bellidir. Yani frikik atanı bellidir. Penaltı atanı bellidir. Ya biz Alan <laughs> Alanya'da hocayız. Santrafor şey. Ne o Fenerbahçe'ye giden bizim ince uzun santrafor var ya, Alanyaspor'un santraforuydu biz oradayken. Fenerbahçe'de oynuyordu ya, ince uzun gitti.
Hatırlayamadım.
Neydi ya onun ismi?
Hatırlayamadım. Var mı sizde?
Fenerbahçe'ye geldi ya Alanya'dan. O ince uzun. İngiltere'de falan oynadı abi. Premier Lig'de oynayan çocuğun adı neydi?
Sizse.
Ha, Cisse. Şimdi Erzurum'la oynuyoruz. Bizim de penaltıcımız Cisse değil yani, başkası. Abi penaltı oldu. Cisse aldı topu. Dedik bırakın atsın bari. Attı, kaçırdı. Bir penaltı daha oldu. Yine Cisse aldı topu. Dedik bırakın atsın. Onu da kaçırdı. Üçüncü penaltı oldu. Yine topu aldı. Sahaya giriyorduk az daha kenardan. <laughs> Murat Hoca falan sahaya dalacaklar. Çağdaş'ı falan zor tutuyorum. Sahaya girecekler artık. Bırak şu topu diye. Adam üçüncüyü de atacak yani.
Yani öyle şeyler de yaşanıyor maç. Şimdi bazen oyuncular sorumluluk alır. Penaltı olur mesela, ben atacağım der. Sorumlu, mesela biz penaltı olduğu zaman Tayfur atardı bizde, havuççu. Hiç heyecanlanmazdık hocam. Buz gibi yani.
Atardı Tayfur abi çok tabii.
Hiç kaçırmaz yani, anladın mı? Tayfur atacak tabii. Adam hiç kaçırmıyor ki. Buz gibi zaten. Ben mesela penaltı atmayı sevmezdim çok. Ama Tayfur kaçırmaz. Biliyoruz yani. Hatırlar mısın?
Abi.
İngiltere milli maçında biz seksen beşte falan bir bir olan maçta o içimizdeki İrlandalılar maçı var yani.
Hmm.
O maçta seksen beşte falan penaltı kazandık biz orada. Tayfur atıyor hocam. Biz hiç heyecanlanmadık mesela. Geçtik orta sahaya. Rahat rahat nasıl olsa atar diyoruz. Kaçırmaz yani.
Siz de frikik atınca biz öyle hissediyorduk. Nasılsa atar kaçırmaz diye.
Yani bazen kaçırıyorduk canım. Biz de o kadar atmıyorduk.
Çok nadir ama. Attığınız en güzel frikik golü hangisi sizce?
En güzel Denizli'ye attığım frikik golü.
Of ne goldür o be.
Bir de onu arkadan seyrettiğin zaman top kameradan çıkar.
Tabii çıkar tabii. Ge- tekrar geri gelir.
Tekrar kamera, tekrar kameraya girer ve kaleci de golü o kadar güzelleştirmiş ki. Kaleci uçuyor. Bak direkle kalecinin eli arasında sadece topun geçecek mesafe.
O kadar var evet.
O kaleci de kaleciye teşekkür ettim. Çok güzelleştirmişsin golü dedim.
<laughs> Ettiniz.
Ancak böyle uçarsan bu kadar güzel görünürdü bu gol.
<laughs> Gerçekten etmemişsiniz dedi.
Yok şaka diyorum canım ama şeydi gerçi hakikaten çok güzel goldü. Ya şeyden de bahsetmek istiyorum biraz.
Ben sizi tabii Chelsea'ye attığınız gol de benim çok sevdiğim bir goldür. Hiç hayatımızda beklemediğimiz bir Sergen Yalçın golü.
Ya o tamamen kovalamaca golüydü ama ya. O çok böyle şey bir golü. Hani Cordoba'nın attığı uzun top tamamen yani bir oyuncu golü zorlar atar ya. Öyle bir goldü o yani.
Kariyerinizin en büyük deparı diyebilir miyiz?
Yok. Almanya maçındaki deparım daha ondan şey.
Aa evet bir de o var. Ama arada yaş farkı var tabii bir de.
Var mı?
Tabii.
Çok yok ya bence.